Merhaba arkadaşlar, Çanakkale Biga Harmanlı köyündeyiz. Biga'ya 22 kilometre mesafede, köye 2 kilometre. Güzel bir köy, orman köyü arkadaşlar. Ama orman köyü olmasına rağmen ekilebilir arazileri çok güzel. Bakın arkadaşlar, burası komple ekilip dikiliyor. Her taraf kullanılabilir tarım arazisi. Yerimizde satılık olduğu için yaklaşık 1-2 yıl arkadaşlar ekilmemiş, dikilmemiş. Şu an toprak çok güzel bir halde, yeni sahibini bekliyor arkadaşlar. 4 dönüm değerli izleyiciler, tek tapu, satışında hiçbir sorun sıkıntı yok. Yatırımlık alabilirsiniz. Biga üniversiteye arkadaşlar yaklaşık 15-20 dakika mesafede yerimiz. 4 dönüm dikdörtgen hobibahçesi, çok güzel bir hobibahçesi olabilir. Bir konteyner falan koyabilirsiniz. Bakın aracımızdan aşağı gidiyor köşedeki ağaç. Oradan dönüyor arkadaşlar bu köşedeki ağaç. Buradan da arkadaşlar bu köşe. Çok güzel değerli izleyiciler. <clears throat> Şimdi ben köşesine gideyim. Bakın. Evet, yerimiz bu şekilde sevgili takipçilerimiz. 4 dönüm. Şimdi drone çekimine de başladık. Daha detaylı göreceksiniz. Hemen yan tarlamızda arkadaşlar bakın su kuyusu var. Bakın yan tarlamızda su kuyusu var.
Sulak bir bölge burası. Yolda da bir iki tane güzel çeşme gördüm. Hemen yaklaşık 1 kilometre ileride de çok güzel bir dere vardı yanından. Yol yanından geçiyor zaten. Dereyi buraya gelirken görebiliyorsunuz. Yerimiz bu şekilde. Burayı arkadaşlar yatırımlıkta düşünebilirsiniz. Burayı Instagram'da paylaştım. WhatsApp durumuma koyuyorum. Vekaletle de alabilirsiniz gelmeden arkadaşlar. Tapuyu biz sizin adınıza da yapabiliriz. Zaten yaklaşık son 6 aydır vekalet satışa geçtik. İnsanlar vekalet yazdırıyor. Direkt adına ben veyahut da babam yeri satışını gerçekleştiriyoruz. Sonrasında arkadaşlar açık adresinize kargoluyoruz tapuyu. Zaten E-Devlet'ten de görüyorsunuz. E-Devlet'e girip arama kısmına gayrimenkul yazınca üzerinize olan gayrimenkulleri görebiliyorsunuz. Orada bağlı olduğu detaylar var. Mesela üzerinde borç, şerh, haciz var mı diye de kontrollerini yapabiliyorsunuz. Artık sistem çok hızlı, güvenilir oldu. Bakalım arkadaşlar. Biga Harmanlı köyündeki 4 dönümlük bu güzel tarlamız kimin olacak? Çok da güzel, bakın. Güneşi alıyor, güneşi komple böyle tarlamız görüyor. Etrafımızda böyle güzel ağaçlar var. Yazın burası çok güzel olur arkadaşlar. Bakar mısınız şu manzaraya? Ağaçlar açar. Her yer böyle yeşerir. Tam yeri de şuradan da göstereyim. Arabamızın olduğu yerden. Çok böyle tatlı, hafif bir meyil var arkadaşlar. Burada çok güzel meyve olur. Evet, şurada tarlamızın da şu an en üst sınırına çıktım bakın. Buradan arkadaşlar. Tam karşımda şu an. Evet, bakın burası. Çok güzel arkadaşlar. Vallahi bayıldım ya. Bakalım. Bakalım bu yer kimin olacak? Burayı kaçırmayın. Burayı kaçırmayın arkadaşlar. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.